Arkadaşlar merhaba. Set üç yüz otuz dört birinci soru. A B C eşkenar üçgen A, B ve C merkezli daire dilimleri çizilmiştir. Çevre A B C otuz altı santim olduğuna göre taralı bölgenin çevresi kaç santimdir? Şimdi bakın arkadaşlar. Buradaki merkez açılarımız altmış derece, altmış derece, altmış derece. Şimdi bir kenar uzunluğumuz on iki santim olacak. Yani yarıçaplarımız altı santim gelmiş olacak. Şimdi bizden istediği şey şuradaki şeklin çevresi. Şuradaki yay uzunlukları. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki yay uzunluğunu hesaplarken iki pi çarpı yarıçap çarpı merkez açı bölü üç yüz altmış. Ve bundan kaç tane var? üç tane var. Şimdi şurayı sadeleştiriyorum. altı gelecek. altılar birbirini yok etti. üç çarpı ikiden altı pi gelmiş oldu. Yani doğru cevabımız Adana. İkinci soru. A B C eşkenar üçgeninin içinden yarıçapı iki santim olan üç özdeş yarım daire kesilmiştir. Çevre A B C otuz altı santim olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bakın arkadaşlar, şuradaki B C kenarını birleştirirsek, aynı şekilde şuradaki A B kenarını ve şuradaki A C kenarını tekrar birleştirirsek. Şimdi eşkenar üçgenin alanını hesaplayalım. Çevre otuz altı santim olduğuna göre bir kenarımız on iki santim ve eşkenar üçgenin alanı a kare kök üç bölü dört. Şimdi on ikinin karesi yüz kırk dört kök üç bölü dört eşittir ne olacak? otuz altı kök üç. Şimdi eşkenar üçgenin alanından üç tane yarım dairenin alanını çıkartacağız. Yarıçapımız iki santimdi. ikinin karesi dört pi bölü iki. Buradan iki pi geldi. Yani her bir yarım dairenin alanı iki pi. iki pi. Yani ne oldu cevabımız? otuz altı kök üç eksi altı pi oldu. Doğru cevabımız Ceyhan. Üçüncü soru. A B C ikizkenar üçgeni biçimindeki kağıdın A, B ve C noktalarını merkez kabul eden altı santim yarıçaplı çemberler çiziliyor. Daha sonra kağıt şekil ikideki gibi çember yayları boyunca kesiliyor ve kalan parçasının alanına S deniliyor. A B eşittir A C eşittir yirmi beş santim, B C eşittir on dört santim. Buna göre S kaç santimetre karedir? Şimdi bakın arkadaşlar, şuradaki daire dilimlerinin yarıçapı altı santim. Şimdi A B A C ikizkenar üçgen taban açılar birbirine eşit olacak. Şuradaki tepe açıya da beta diyorum. Şimdi yarıçaplarımız ortak. Merkez açıların toplamı yüz seksen derece. Bu durumda yarıçapları çakıştıracak şekilde yan yana çizersem şunları, şuradaki üç tane dilim bir tane yarım daire oluşturacak. Alfa, alfa, şuraya da beta diyorum. Yarıçapımız altı, altı, iki alfa artı beta yüz seksen derece. Yarım dairenin alanı pi r kare bölü iki on sekiz pi gelecek. Şimdi ikizkenar üçgenin alanından buradaki on sekiz pi'nin alanını çıkarttığımızda S'yi bulmuş olacağız. Şimdi buradaki kenar yirmi beş santim. Şuradaki tabanımız on dört santim. Buradaki tepe noktasından tabana bir tane dikme indiriyorum. Ve burasını iki eş parçaya ayırıyorum. Peki buradaki elde ettiğimiz özel üçgen yedi, yirmi dört, yirmi beş özel dik üçgeni. Şimdi buradaki üçgenin alanını hesaplıyorum. Taban çarpı yükseklik bölü iki. iki ile yirmi dördü sadeleştirdim. on iki geldi. Şurası yüz altmış sekiz geldi. O zaman yüz altmış sekiz eksi on sekiz pi bize aradığımız S'nin alanını verecek. Doğru cevabımız Adana.